Ben Sercan Bayraktar, yirmi sekiz yaşındayım, evliyim, memleketim Giresun, ailemin tek çocuğuyum. Önceki mesleğim e, bir reklam firmasıydı. dokuz yıl orada çalıştım. Orada baskı, montaj ve şoförlük yapıyordum. Kendi işimi yapmaya karar verdim. E, küçük sermaye ile. E, yer ararken burayı buldum ve burayı aldım. Burayı devraldığımda e, fazla bir müşteri kitlesi yoktu. Mahalledeki genç arkadaşların sayesinde güzel bir potansiyele çok şükür sahip olduk.